Merhabalar. Bugün yine Antalya'nın başka bir köşesindeyiz. Buranın adı Tırılar Köyü diye geçiyor. Şu an bu yolun sonunda bizi bir mağara bekliyor. Mağaranın adı da Cüceler Mağarası. Mağara adını burada yaşayan bir cüceden almış, tahmin edeceğiniz üzere. Bu cücenin şöyle bir hikayesi var. Olduğu yerde sanırım dış görünüşünden eski çağlara kadar dayanıyor işte bu görüntü meselesi. Şiddet görüyormuş. Kendini bu mağaraya kapatmış. Yalnızlığına hapsolmuş. Ama kötü insanlar onu bırakmamış. Peşinden gelmişler. Ve o mağaradan onu yine çıkartıp o kötü hayatın içerisine almışlar. Bu hikaye burada bitiyor. En azından bildiğimiz kadarı böyle. Sonra Osmanlılar döneminde de burası küçükbaş, büyükbaş hayvancılığa ev sahipliği yapmış. Sonrasında da 2012 yılında mağarayı insanlarla kavuşturmuşlar ve günümüzde böyle turistik bir alan olarak bizlere hizmet veriyor. Biz de şimdi gidip bu mağarayı göreceğiz. Burası bir damlataş mağarası. 180 metre uzunluğunda olduğu biliniyor. Ama yolu çok güzel. Biz buradan itibaren o yüzden çekim yapmak istedik. Şimdi devam ediyoruz. Mağarada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güzel bir kanyon yürüyüşü sonrası mağaraya ulaştık.
Bakalım içerisi sıcak mı soğuk mu?
Muhtemelen soğuk. Ve kayıyor yerler, dikkatli.
Evet, ıslak.
Bu buradaki şey.
Nemden kaynaklı.
Evet. Ha, burada minik minik evet mağaralar var. Çok güzel. Nereden devam edeceğiz? Şöyle sağdan mı gidelim?
Evet.
Evet, çok güzel bir mağara. Bu kadar az biliniyor olması üzücü. Ama küçük bir yer galiba. Bu kadarla bitiyor sanırım. Burada sanki gün ışığı var gibi bir algı oluşuyor ama tamamıyla ışıktan kaynaklı. Burada bitiyor. Şöyle dar alanlar var. Böyle devam.
Tarafa doğru bakalım.
Evet, böyle devam ediyoruz. Ama burası da burada bitiyor. Evet. Ev tipi bir mağara olmuş gerçekten.
Ama sarkıtlar çok güzel. Muhteşem.
Buradan devam ediyor galiba.
Evet. Sürpriz bir yol. Yoksa büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaktık. Bu kadar küçük olmamalı diye. Devam ediyoruz. Evet, takip edin beni. Bakalım ne bekliyor bize. Ama <laughs>
Burası da burada bitti mi yoksa?
sanırım öyle gibi görünüyor. Yo. Evet. Son kararım burada nokta.
Yapma ya.
Evet. Bu kadar. Burası da bu kadar.
Gerçekten.
Evet. Şimdi buradan da çıkalım. <laughs>
Evet.
Çekiyor musun? Evet. Evet, şöyle devam ediyoruz. Başka bir noktasına doğru. Oyuncak gibi. Evet. Bu kadar. Ama oluşum açısından gerçekten güzel görünüyor. Görülmeye değer mi?
Evet.
Bence görülmeli.
Görülebilir. Ama kıyaslama yaparsak Yalan Dünya Mağarası buradan güzel.
Yalan. Evet. O zaman devam edelim. Çok güzel görünüyor. Cüceler Mağarası dedik, hikayesini anlattık. İçini gösterdik sizlere. Bence, bizce diyebilirim. Çok güzel bir yer. Antalya'nın her yerinde saklı, gizli çok güzel yerler var. Yer üstünde, yer altında, içinde, her yerinde gezmeye, keşfetmeye devam.
Şöyle de bir bilgi verelim. Mart 2024 kişi başı 60 lira buranın girişi. Fiyat fayda açısından bakıldığında alternatiflerine göre çok iyi sayılmayabilir.
Evet ama burada birazcık şey mantığı var sanırım. Şu dışarıdaki konsept hepsi birlikte insanların orada zaman geçirmeleri, total olarak verdikleri bir ücret gibi fiyatlandırmışlar sanki.
Evet.
Yoksa burası bir 20 dakikada gezilebilecek bir yer.
Evet. O zaman
O zaman görüşmek üzere.